Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir efsane videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte F T S iki bin yirmi beş güncel transferler modu kurulum videosuyla karşınızdayım. Ağustos ayına kadar yapılan bütün transferler yeni takımlarına eklendi. Oyun detay tanıtımını yukarı kartlar bölümüne bıraktım. Oradan izleyebilirsiniz. Aynı zamanda yorumlar bölümüne bıraktığım videodan da oyun dosyalarına nasıl ulaşabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Ondan sonra ise Zarşiv uygulamasına giriş yapıyorsunuz. Zarşiv uygulamasına giriş yaptıktan sonra buraya geliyorsunuz arkadaşlar. E, Download klasörünün içerisine giriş yapıyorsunuz. Şöyle bir tane dosyamız olacak. Buna tıklayıp görüntüle diyeceğiz arkadaşlar. Dosyamızın içerisine gireceğiz. Öncelikle A P K'ya basıp, e, şöyle yükle diyeceğiz ve arkadaşlar A P K'mızın yüklenmesini bekliyorsunuz. Ondan sonra bitti diyoruz arkadaşlar. O B B'ye geliyoruz. Şöyle O B B'nin üzerine basılı tutup kopyala deyip bunu da gelip Android klasörü içerisinde bulunan O B B'nin içerisine atıyorsunuz arkadaşlar. Bu işlemden sonra ise yine indirdiğimiz dosyanın içerisine geleceğiz arkadaşlar ve bu sefer de data dosyası için aynı işlemi yapacağız. Şöyle datanın içindeki dosyanın üzerine basılı tutup kopyala deyip buna gelip Android datanın içerisine attıktan sonra oyununuz sizde de kurulu bir şekilde olacaktır. Böyle devam için kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.